Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. Hadi, hadi başlayalım. Ee, ya, yerliler ordu sağlamaz. He, tamam. Şimdi arkadaşlar ben şuna dönüştüm. Hı. Ha, tamam anladım. Neyse. Kullanayım. Tamam, kullan dedi. Ben niye burada duruyorum? Neyse. Çok hızlı duruyor. Ee, hmm.
Man the fort.
Şundan çıkayım da. He, aynen, aynen, aynen. Dur. Bunların hepsini al. Korumaya al lan. Korumaya al. Korumaya al. Korumaya al. Sen korum normal kalkana al, kalkana. Lan kalkana al, kalkana. Neyse. Ben direkt basacağım gideceğim ya. Az kaldı. Okçudan çağırmak istiyorum, bekle. Okçudan çağıracağım. Okçu kullanmak istiyorum. Okçuyu. Hatta iki üç tane çağırayım daha iyi olur. Hemen hızlıca yapayım. Ih, ih, ih. Hatta bununla da saldırmaya gideceğim bir bölümde. Bu videoda bununla da saldırmayı deneyeceğim. Bekle bekle. Hı. iki yüz daha olsun. Allah. Allah. Şunlar alır inşallah. Ya, yardıma geliyorum. Yardıma geliyor. I, ı, ı. Öldürdüm. Kolaydı. Hmm, okçu, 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 okçu. Gel lan buraya. Hı? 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 Bana şunlardan verin lan. Allah şunlar. Heh. Ben şunlara gelsin saldırıya geçeceğim. Nerede gelsin? Ha. Bir tanesi geldi. Birkaç tane. Hı? Utanmıyor mu lan? Saldırın. Saldır, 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 saldır. Allah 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 Allah. Allah. Hı, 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 hı.
Hı. Aa. Çok kötü ya. Çok kötü. Al bunları. Al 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 al. Sen de bundan al. Oğlum hızlı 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 hızlı. Bunlar dönüş sal. Aha. Ne? Ne oldu? Hı, nasıl kazandık lan biz? Neyse. İki yükseltme var. Arkadaşlar e, bitti. Şimdi neyi yükseltsem ya? Arkadaşlar bunu, bunu yükselteceğim. Daha hızlı, daha iyi olur. Hazır. Şimdi diğer bölüme geçtik. Tamam, bunları okumayacağım. Şimdi onlar gelene kadar. Hmm. Tamam. E. Tamam. Da. E. <laughs> Neyse. Ben okçuyla bir gitmek istiyorum oraya. Ondan gideyim. Zınk. Zınk. Benim okçum çok güçsüz ya. Kafadan vurdum ha. Arkadaşlar bu çok kolay oldu. Bunlar bana saldırmıyor buradan. Hatta direkt kafadan vurayım. Zınk. Şöyle geleyim. Ortaya geldi. E bugün çağırdı. Neyse. Ha, bayağı param olmuş şunlardan. Çağır çağır çağır. Öldür bunu da. Çok kolay mı bu yoksa bana mı öyle geliyor? Hop. Bam. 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 Hemen şuradan. Şunu öldür.
Ne yapıyorsun sen? Ya git git. Hop yapamıyorum. Değil mi? Kolay lan. Siz demek ki bunu saldırırsınız ha? İzle izle. <laughs> Arkasındakine vurduk. Hop o kolaydı. Arkadaşlar bu oyunun ismin, ismini e, videonun sonunda belki söyleyebilirim. Belki söyle söyleyemeyebilirim de. Son, belki siz bu oyunu biliyorsunuzdur. Ama ben direkt bekle arkaya gideyim bari. Bunlardan biriyle de alayım hızlıca. Daha kolay olur. Yani dediğim gibi oyunun hop oyunda falan şu an işte şu an söyleyemeyebilirim arkadaşlar. Oyunun adını unuttum. Tamam kolay zaten. Ama şunları öldürmek zor. Öldüm. Ben bayağı para topladım sonuçta. Hepsini harca buna. Okçu olsun mu olmasın. Ben gidiyorum öldüreyim şunları. Çok neden buradan geliyor? Saldır. Tek yiyecek. <laughs> Tek yedi. Hemen. Tam buradan saldır saldırıyorlar. Arkadaşlar yani çok kolay. Ben buradan direkt sıkarım yani. Onlar arkada halleder zaten biri giderse. Bu uzun sürdü. <clears throat> Ama kolaydı da yani. Şuradakiler kılıçlar da tamamen gelsin. Hepsini buraya alacağım zaten. Tamam, hepsi geldi. Savaşın. Heh, geri çekiliyorlar. Daha hızlı. Ne? Öldüler zaten. Ben tek başıma buraya almıştım. Bam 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 bam. Bir şey olmaz. Bam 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 bam. Vur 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 vur.
Kolaydı. Ama biraz uzun sürdü. Şu an dokuzuncu dakika, dakikasındayız. Ne geldi? E ha. Ne geldiğini anlamadım. Arkadaşlar reklam geldi galiba. Arkadaşlar şimdi reklam bitti. Bunu max yaptım. Elindekini de arttırdım. Şu kılıçlıyı maksimum yapmaya çalışıyorum. Şimdi hazırım. Şu an kaçıncı bölümdeyiz? Dört, dördü bitirdik galiba. Ben e, videoya geçmeden önce iki bölüm mü veya bir bölüm mü bitirdim. Yani bunları çağıracağım ben sadece ya. Ama bir tane de okçu çağıracağım. O da sadece ben kullanacağım onu da. Kendi kullanmayacak yani, onu ben kullanacağım. Şu hemen hemen şuradan üç yüz yapayım. Aha, bayağı güçlü oldular ha. Ama şuradan bir salayım şunu. Oo bak. Oradakiler de güçlü gibi ama bizimkiler daha iyi gibi. Ben bir, bir tanesiyle bir gidiyorum. Okçu gelmiş. Bir tane var zaten. Hemen şunu halledeyim. Ben direkt gitsem mi lan? Kılıç çağır, ay şey, kılıççı çağırmıyor. Ben direkt gidiyorum. Ah be, öldüm. Ee, ben buradan bir sürü böyle bir önceki gibi böyle şey okçuyla gidiyorum. Biraz bayağı biraz daha param biriksin. Hop. Bu kadar. Arkadaşlar buna neden vurulmuyor? Aa, bana neden vurulmuyor? Ha, çünkü ben onun bölümünde değilim. Böyle. Öldür. Böyle ölmüyor ki. Kafadan vursam. Kafadan da aynı yiyor. Ayağından vursam aynı yiyor. Bu zor ölür yani. Ay şey, okçuyla zor ol, ölür. O yüzden ben hemen şöyle bir taktik.
Değdi mi? Değdi galiba. Neyse. Sen geri çekil. Of of. Baya baya iyi dur. Aa dur. Hemen yukarıya atsam oku bana mı gelir? Yanıma düştü. Hop tam üstüme düş. O tam. Neyse tam tam üstüme düştü de. Şunlar da gelsin sonra direkt alacağız. Ama şu, ben şunu hal, şunları halletsenize. Heh, koş koş koş. Tek yedi zaten. Gel gel gel. Neyse gel. Oğlum. Al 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 al. Aha. Koş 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 koş. Onlar orada savaşırken ben burada bunu kırıyorum. Kolayca ha, yıktık. Bu kadar. Ama elinde o. Bir öncekinde var mıydı bilmiyorum ama. Neyse. O ne ya? Hemen şu Arkadaşlar devam ediyoruz. Onun kılıcını yükselteceğim. Bunu full, ha, full yaptım bunu. Oldu. Şimdi okçuyu yükselteceğim. Okçunun ilk önce elindekini yüksel. Aa bu ne? Aldım bundan bir tane. Ee? Tamam gel çık hadi. Oo. Yani sırf yüz yirmi beşlikten çıkarmam lazım. İyi para kasmam için. <clears throat> Ah, böyle gideceğim. Koş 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 koş. <clears throat> Bam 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 bam. Ama iyi vurdum ha. Aha geliyorlar.
E biz yandık.
Man the fort.
Ya saldırın, saldırın. Saldırın dostlar. Bunlar güçlü değil mi lan? Hadi. Lan güzel sal düzgün saldırın hadi. Arkadaşlar bir bölüm öldük galiba. Evet öldük öldük. Yetişemez, yetişmez. Yetişmedi. Arkadaşlar yeniden başlatacağım. <laughs> Arkadaşlar çok saçma bir reklam geldi. Arkadaşlar bu maçı yaptıktan sonra direkt videoyu bitiriyorum bu maçı yaptıktan sonra. Çünkü çok zor. Bu maç zaten zor biter. Cidden kaç vuruyor? Tam bu daha güçlü az öncekinden de. Ya saldırmayın bir ya. Bir yavaş ya. Saldır saldır saldır. Salma onlara, sal, salma onlara. Param bitti ya. Salma salma onları maç. Bir tane bir tane el alır mı? Bunlar saklanana kadar. Bunlar onlara. Salma, salma o maçı bize. Sal, sal bize, sal bize maçı, sal bize maçı. Yardım gönderdiler. Aldık, aldık burayı. Tamam. Tamam. Yaptık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi seyirler.